Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber yastık e, kapmaca oynayacağız.
Kapmaca.
Yastık savaşı diyorum.
<laughs> Peki Ece anlatsın bakalım, bu nasıl bir oyun,
Yastık kapmaca.
Biz sandalye kapmacaya benziyor ama biz yastıkları uzattık.
yastık kapmaca?
Evet. Ee, etrafına dönüyoruz. Şarkı başlıyor.
Kim arıyorlar?
Şarkı durunca e, herkes bir şey e, yastığa oturuyor veya ayakta duruyor.
Yo, beni aramıyorlar. Beni aramıyorlar. Beni seni arıyorlar galiba.
Ama mesela birisi duramadı. Yastıklardan bir tanesini çekiyoruz ve bir insan bir birisi de çıkıyor.
Çıkarıyoruz.
Tamam, yani sandalye kapmacaya benzeyen bir oyun ama yastıkla oynanıyor.
Evet. Evet.
Ve yine müzikle yapıyoruz.
Evet.
Tamam, hadi hazır mıyız o zaman? O zaman herkes sıraya geçsin bakalım.
Evet. Biri Işıl'ın yanı, Işıl bizim yanı.
Her seferinde bir yastık azaltacağız bir kişiyi çıkartırken.
Işıl buraya Işıl da çıkacak. Genel burada.
Şimdi ben başla deyince başlıyorsunuz. Müzik başlatıyoruz. Müzik durunca herkes ilk bulduğu yastığa oturmaya çalışıyor. Hazır.
Biraz açılın.
Evet, başlıyoruz kızlar. bir, iki, üç, başla.
Işıl'ın pembe dünyası. Hiç
Evet, kim açıkta kaldı? Bakalım.
Derya yine.
Evet, sen kaldın açıkta. Tamam.
Ben şimdi bir kapışalım diye düşüyor.
Evet, bir tane yastığı azalttık. Evet, müzik başlıyor. Başla. <laughs> Hadi bakalım, hadi bakalım. Hazır mıyız? Evet, dikkat.
Hayır, Işıl kaptı, Işıl kaptı.
Eyvah. Ben bilmiyorum, ben karışmıyorum.
Işıl kaptı. Bence izleyelim. Hayır, Bence izleyelim, bence izleyelim.
Kim kaptı?
Işıl kaptı, Işıl kaptı. Yok, Işıl diyenler.
Arkadaşlarınız karar versin.
Işıl, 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 Işıl. Ama ben gördüm, oturdum hemen Işıl kaptı, sonra oturdum.
Maalesef, maalesef. Tamam, ben göremedim.
Hayır.
Azalttık mı bir tane çocuklar?
Evet. Evet.
Evet, altı kişi kaldık ve beş yastık.
Yavaş.
Oğlum sen yapmışsın.
Hazır mıyız? Hazır mıyız? Evet, müziği kesmek üzereyiz. Hadi bakalım, dikkat edin. Hop. <laughs> Evet, dönmeye devam et, dönme.
Ece ben kaptım. Hayır, Ece kaptı.
Kim kaldı?
Ben kaptım. İlk sonra Ece oturdu.
Aa, evet Ece.
Hayır, Ece kaptı.
Bilemiyoruz.
Hayır, ben kaptım, Ece oturdu.
Bilemiyoruz.
Evet, evet, evet.
Ben karışmıyorum.
Ama gün çocuğu da çık.
Evet, aranızda karar veriyorsunuz anlaşmazlıklarda, tamam mı?
Evet.
Evet, hazır mıyız şimdi? Dört yastık, beş kız.
Söylemezse zaten.
İlk kez video çıkıyor, heyecanlı.
Evet, hazır mıyız? Hazır mıyız? Dikkat edin. Müzik kesilmek üzere. Dikkat edin. Dikkat. Aa, dur. Müzik falan kesilmeden siz. Olmaz öyle.
Hayır.
Olmaz öyle.
Ya müzik kesilmedi ama. Hadi hadi hadi.
Tekrar devam, devam.
En akıllı ben.
Devam et, devam et. Evet, müziği kesen kişi bana baksın. Ben e, işaret verince kes, tamam mı?
Daha.
Bakalım kim kaldı?
Hayır ama Yeliz kaptı.
Yeliz kaptı.
Yeliz kaptı. Bunları görüyor musun?
Işıl çıkıyor.
Evet.
Işıl mı çıkıyor?
Evet.
Evet, kaldı üç yastık, dört kişi.
Dört kişi.
Ben işte odamı göstereyim.
Tamam. Hazır mıyız?
Değil mi? Melisa, Melisa.
Melisa kaptı.
Ay Yeliz çıkıyor.
Aranızda karar veriyorsunuz.
Yeliz çıkıyor, Yeliz, Yeliz.
Ben karışmıyorum demiştim.
Evet Yeliz. Yastık daha.
Evet, biraz daha ortaya koyun yastıkları bakalım şimdi.
Hadi inşallah Elçin kazanır ama.
Hayır.
Deme öyle. Kazanamam.
İşte o onu istiyorum ben de zaten.
Evet, iki, iki yastık, üç kişi.
Ne oluyor?
Yastıklardan geçmeyin.
Hayır, etrafından, etrafından öyle olmaz. Etrafından. Ve koşun, koşun. Hayır, öyle olmaz. Koş. Hayır, öyle olmaz, öyle olmaz.
Ben tam başım kalk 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 kalk.
Aa!
Başım döndü.
Melisa.
Anne.
Evet, bir yastık, iki kişi.
Elçin. Final. Gerçekten.
Dur, daha müziği başlatmadık kızlar, ne yapıyorsunuz? <laughs>
Ya Elçin ama öyle. Elçin.
Ama bak sen koşmuyorsun. Etrafında koşalım.
Ya ama ya.
Etrafında koşalım, tamam mı? Hazır olduğumuzda da, hazır olduğumuzda da bir şey olmadı, daha bir şey yok.
Hadi kazanan kazanır zaten.
Ama öyle. Tamam ben gaza geldim azıcık.
Sen bakmıyorsun bana, ben sana işaret yaptım.
Ben.
Hazır mıyız?
Hazırız, dönmeye başladım.
Evet, dönelim, devam edelim.
Ya ne yapıyorsun ya?
Aa, sen dönmüyorsun ama, dönmüyorsun.
Ya dönüyorum.
Öyle olmaz.
Ya dönsün.
Ya. Ama dönmedi.
Ben kaptım. Ben kaptım. Ben kaptım.
Dönmedi ama.
Elçin kaptı.
Ben kaptım.
Ama dönmedi.
Tamam, Elçin kaptı ama dönmesi problemli
Dönmedi.
O zaman bir daha
yani.
Ya ama böyle
yapalım.
Koşturması problemli.
yaptı. Ya yastıktan biraz uzak duralım.
O zaman bir daha yapalım.
Ama ben...
Evet, yani koşmuyorsun bir kere.
Ya şöyle yastıktan biraz daha uzak.
İşte.
Evet, bir defa daha, bir defa daha.
Ay! Ne yapıyorsun?
Evet, hadi bakalım, hazır mıyız? Ha bak, hala da aynı şekilde dönüyorsun ama.
Ama ne yapıyor ki? Böyle yapıyor.
Devam et, devam et dönmeye, devam et. Devam et.
Başım döndü.
Ben
<laughs> Tamam.
Ayağıma niye basıyorsun?
Evet, Elçin kazandı.
Kazandım.
Bak ben sana konuşuyorum.
Evet.
Hoşçakalın arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu da paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın.
Ne oldu?
Hoşçakalın.
Ay, <laughs> eyvah.
Bay bay.
<laughs>
Bay bay.